Merhaba arkadaşlar. Bugün size Bandicam kullanımını göstereceğim. Ee, Bandicam kullanışı aslında çok kolay. Jax, e, OpenGL penceresinden video çekiyor, oyun videosu çekiyorsunuz. <coughs> Ekran yakalada bunları, yani video değil, ekran yakalamayı gösteri çekiyorsunuz. Hemen genele gösteriyorum. Ee, User Cam Documents Bandicam, daha doğrusu üç noktaya gelip e, videonun nereye gittiğini seçiyorsunuz. Ben <coughs> e, oyun klasörünüz varsa bakayım ben. Cem oyun, Cem oyun, Cem oyun, Cem oyun, Cem oyun. E, masaüstü şuraya geliyoruz. Cem oyunun içine tıklıyoruz. Oyunlarınızın içine atmanızı tavsiye ederim. <coughs> Orada da video var zaten. Ben oradan videoyu atarım. Ee, ben oradan video atarım. Bandicam daima pencerede. Daima pencerede olduğunu, koca pencerede olduğunu anlatıyor. Kaydı otomatik olarak ayarla. Oto kayıt yok. Tamam. Bunu ayarlayın. Ee, başlatma tuşu F on iki. Ee, durdurma tuşu on iki. Duraklatma tuşu <coughs> F sekiz. İmleç var mı? Yok. Ben kullanmıyorum. Kullanmak istemiyorum. Görüntülerden kısa yol tuşu F on bir. Ekran yakalama yine hepsi bir saniyede, yani bir saniyede ekranı yakalar. İmleç, deklanşör sesi etkin. Ben imleç yok dedim. Her zaman J P C'yi, J P G'yi kullanın ama yüksek kalitede, oyunu biraz kasar. Video çekecekseniz de kasar. Ee, burada göstereceğim pek şey kalmadı. <coughs> Bura bunun kayıt yeri. Burası ana sayfası. Burada Uğur olması lazım. Evet arkadaşlar, bu kadar Bandicam kullanılışı. <clears throat> Tepsi olan yerden videoyu e, başlatıyorsunuz. Burada kırmızı bir şey olacak mutlaka. Oradan videoyu başlatırsınız. Duraklatma tuşu gö- gösteriyorum. Şu kısım. Şurada kırmızı. Mouse'un tam üstünde. Yanındaki de videoyu bitirme tuşu. Arkadaşlar benden bu kadar. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Ben de Bandicam oyun videosunu çekeceğim. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi yayınlar, iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın.